Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl mimar olunmaz onu öğreteceğim. Şimdi oyunda herkes biliyor artık house flipper. Şu evimizin önündeki çöpler eve girmek diye kapatmışlar evi. Evet. Daha biz atanamadık arkadaşlar. Atanamayan bir mimarız. Ee, aracı değiştirelim. Elimiz varmış. Şu eşyaları falan. İlk önce bir evimizi toplayak. Bu ne dağınıklık. Şuna bak, buraya köpeği bağlasan durmaz oğlum. Bu ne kardeşim? Burada mı yatıyorsun der. Bizim halimizi açır. Bu, bu ne kardeşim? Testerenin burada ne işi var? Neyse dursun, lazım falan olur. Mevzuya giderken kullanırız. Kapak mapak anası ağlamış evin. Evet yani burada iti bağlasan durmaz. Şunları bir Mimar Selim olarak son dokunuşlarımızı yapalım. Heh, tamam. Bugün sizlere e, yeni program olan Evim Muhteşem'i tanıtacağım arkadaşlar. Ben Mimar Selim. Evet, şimdi buradan ilk işimizi alalım. Şimdi atama, atanamadığımız için arkadaşlar buradan e, neymiş? Radyatörümü çaldı. Oha oğlum, nasıl çaldı lan eski arkadaşın radyatörünü? Vın bas gazı işte sana tas kafa. Tamam. Gidip radyatörünü tamir edelim kadının. Daha inşallah burası evi değildir. Bu ne oğlum böyle? Ulan arkadaş, mimar mıyız yoksa temizlikçi miyiz? Anlamadım ki. Şunları dur. En son son dokunuşları yaparız. İlk önce bir çöpleri toplayak da. Evde de niye kimse yok lan? Evi bize mi emanet etmişler? Şuralarda mücevher falan var mı? Açılmıyor mu bunlar? Yokmuş. Neyse hemen şu hızlıca çöpleri toplayalım. Topla topla. Şunlara bir son dokunuşları yapalım. Mimar Selim olarak. Şöyle. Tamam. Düz dursunlar. Çöp kaldı mı ortalıkta başka? Gel. Gel buraya. Şunları falan çöpleri topla, çöp varsa her yerde çöp topla. Ha, çalınan radyatör burada. Tabletten radyatör, radyatör satın alacağız. Şu çöpü de al. Şunu kaldırak şuraya koyak vazoyu. Televizyon niye ters koltuğa göre bilmiyorum. Neyse. Ee, şimdi hemen bir ortalığı hızlıca süpürmeye başlayak da arkadaş, mimar mıyız yoksa bir köle miyiz, amele miyiz anlamıyorum ki. Hem radyatörcüyüz, hem temizlikçiyiz, hem mimarız, iç mimarız. Yani on parmağımda on marifet arkadaşlar. Bayağı hamarat bir insanız. Şuraları iyice bir temizleyek. Çaydan... Ah, gelişmişiz. Gelişmişiz. Yetenek puanımız oldu. Tamam, sil şuraları. Yalnız buraları da bununla silen ilk insan ben olabilirim. Camlar da az açak. İçerisi hava alsın biraz. Çaydanlığı da yerine şöyle düzgünce koyalım. Ocağın da altına açak da enayinin gazı bitsin, tüpü bitsin. Hep burası da bozuk. Bunun da bozuk burası. Bunu tamir ettirir başkasına. Onu da ben yapamam. Şuraları falan temizleyek. Ablacığım burada ne yaptınız siz ya? Burada ne yapmış olabilirsiniz bu kadar kirne? Bunu bir insan yapmış olamaz. Bu kadar şey bir insan yapamaz oğlum. Bu ne böyle? Eşek mi beslediniz burada? Bunu, tamam, buna son dokunuş yapmaya gerek yok. Ananı satayım, bu ne? Bu ne? Her taraf dağılmış.
Kaldı mı kir? Kalmadı. Şurada bunu nereye koyacağım oğlum? Ben o kadar daha mimar değilim ben. Mimar olsam burada temizlik yapmam zaten. Şuraya katak bari, tamam. Güzel durdu bence, oldu. Şimdi bizim ne yapacaktık? Bunlar da kalsın oğlum, her şeyi düzeltemem ki. Dur ayağıma dolanıyor. Şunu şöyle çekek sadece bir. Şurada dursun ha. Ee, ben şimdi buna ne alacaktım? Radyatörü monte edeceğiz buna. Hangisi alak? Çünkü en ucuz hangisi son alak ya. yüz otuz T L'ymiş. Tamam. yüz otuz T L'liyi alalım biz bunu. Ulan hem tesisatçıyız hem temizlikçiyiz. Her boku yapıyoruz arkadaş. Bunu radyatörüne takalım hemen. Tak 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 ablacığım tak. Doğalgaz, bu soğukta doğalgazsız kalmasın insanlar. Tak her şeyi tak. Oldu mu? Bitti mi her şey? Açacağım biraz hava girsin içeriye. Şuradan vın. Bas gaza işte sana tas kafa. Ben bunu götürüyorum abla. Bahşiş olarak bunu ben bırakamıyorum. Kayboldu lan. İçeride mi? Aa, geri gitmiş oraya. Neyse. Bunu tamamlayalım bakalım. E, bir sonraki işimiz hangisi olacak? Oo, iki bin lira. İyi iyi. Enayi iyi tokatladık valla. Ne oluyor lan? Ha bak, önce sonrası görüyorsunuz arkadaşlar. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi bakın. <laughs> Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Neyse buraları geçelim. Zaten gördünüz ne yaptığınızı. Dosyalar portföy, portfolyoya kaydediliyor. Kaydedilsin bakalım. Bir de bizim evin haline bak. Şu şeylere falan bir sökek ya. Bok gibi duruyorlar. Leş gibi evimiz var. Şunları bir sök. Bunları ben nereye atacağım bunları? Neyse. Atacak yer yok bunları. Evimizi sonra düzenleriz. Ne kadarımız var? doksan milyarımız var. Vay anasını arkadaş. Bunları ne yapsak ya? Bunları na-, nereye atabilirim ki ben oğlum? Evden dışarı mı atacağım ben bunları? Ben bunları nasıl atacağım? Çık dışarı. Sen de çık dışarı. Çok kirlisiniz. Çık. Çık dışarı. Çık dışarı çık. Ananı satayım. Uçtu, ışınlandı. Oğlum kaybettim lan. Tezgahı kaybettim. Bildiğin tezgah yok oldu lan. Oğlum tele-, telekinezi güçlerimle tezgahı kaybettim. Şunları da at dışarı. Fırlat at dışarı. Şunu da at. Yenisi yok mu bunların? Fırlat at. Yenisine bak şunların. Kap-, kapılar değil, kapı değil, kapı değil. Lan yok mu? Ee, hayatta kalma. Abi hayatta <laughs> kalma bu ne oğlum? Bıçak bıçak silahlar. Şu bir tane alak ne olur olmaz lazım olur. Bundan bir tane alalım. Direkt de geldi çat diye. Şu duvara asalım şöyle, tamam. Lazım olur bundan. Tamam, kalsın orada o. Kavgaya falan giderken lazım olur. E, bunlar değil abi. Döşeme de değil. E, dekorasyon mu? Ulan evimiz kıç kadar, bir de şömine mi alacağım lan evime ben? Abi şey arıyorum şey. E, yok mu oğlum ya? Geç bunlar, bunlar ne? Bulaşığı ne yapayım ben? Bulaşık niye satın alayım? Oğlum harbi yok ya.
Vallahi billahi yok. Ee, havuz niye alayım ki oğlum? Vallahi yok arkadaşlar. İşte pen-, penceresi değil, tezgahsız kaldım anne. Neyse. Sıradaki işimize hemen bakalım. Garaj temizliği var. Gene radyatör. Biraz çakıl ve birkaç çalı. Ha yok. Ben bahçe işlerini anlamam. Ben şu garaj temizliğini kabul edin bakayım ne diyormuş. Ee, camı temizliği mi? Tamam. Tamam, değiştirmeyiz. Ulan hem iş yapıyoruz hem de bir de alet edevatın yerine değiştirme diyorlar. Ne yapalım oğlum biz? Evet, şimdi gene geldik eve. Bakalım. Aç garajı. Ben sadece garajı temizlerim. Buralara hiç girmem. De. Evde kimse yok mu? Evde kimse yok mu lan? Buradan da garaja çıkılıyor. Buradan nereye gidiyoruz? Oğlum evdeki... Aa, meyve tabağı alırım bir dal. Ya şunları yiyemiyor mu? Oğlum açın. Aa, açtım la. Netflix'i açtım. Ana. Ana, Netflix açtık. Netflix. Dur bakayım. Bir şeyler izleyek. Yok mu ya bir şeyler? Açılmıyor hiçbir şey. Şuradan çalınacak eşya meşya yok mu ya? Evime götürsem olmaz mı şunları da? Şu tezgah takımını komple evime götürebilsem. Ne güzel olur. Dur, nereden çıkıyoruz? Bura değil. Burada değil. Dur. İçeride kaldık. Buradan da tamam. Dur, buradan garaja geçiyor. Tamam, şimdi şu çöpleri atalım bir. Dönüşte de bisikletle, bisikletlerle gideriz. Bunlar da mı çöp? Aa, bunlar da çöp. Atıyoruz hepsini vallahi. Lastikleri de attık. Şunları al al. Bunlar hep çöp ya. Kutulara ne gerek var? Sadelik lazım arkadaşlar. Şu, bunlar çöp mü? Bunlar çöp. Şu çöp. Tamam. Bunlar kalsın. Bunlar kullanılır da. Şu gereksiz şeyleri atarsak iyi olur. Yerlerde gereksiz başka bir şey var mı? Şu bisikletleri bir kaldırıp düzleyelim şöyle bir. Şu, sen şurada bir dur. Sen de bir gel. Sen de şu bisikleti nasıl kaldırıyordun? Şöyle, şöyle bir durun siz. Heh, sen de gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Hı, tamam dur. Ne diyorsun abi? Bilgi çıktı köşede. Şimdi hemen şuraları bir temizlemeye koyulalım arkadaşlar. Hemen yerlere. Buraya çıkmıyor. Allah'ın belası. Ne yaptın buraya? Ne yaptın? Şuralarda patinaj mı çektin yerlere? Şuraya bak şuraya. Buralarda patinaj mı çektin? Ne yaptın sen? Şuna bak. Aha, yeni yetenek puanı aldık. Nasıl kullanacağız biz bunu? Çabuk eller yapak. Çabuk eller. Tamam. Abi bir tane daha mı varmış? Tamam. Bunu da yaparsak tamam. Oo, harbiden hızlandık ha bak. Artık Mimar Selim değil, level yüz Mimar Selim olduk. Önceden level bir zavallı Mimar Selim. Şimdi level yüz patron Mimar Selim. Ama gene bir bok değişmedi hayatımıza. Gene yerleri temizliyoruz. Bir de cam temizleyeceğiz şimdi üstüne. Hop. Ne güzel ses çıkartıyor. Al bakayım ortalığı. Şöyle ha. Ee, camı da açak biraz havalansın içerisi. Gerçi kocaman kapı açık la. Ne kaldı geriye? Şuradaki killer mi kaldı? Nerede onlar? Nerede göremiyorum. Nerede göremiyorum killeri? Ha, şurası mı? Tamam.
Nerede başka? Bitti herhalde ya. Burada bir şey gösteriyor. Ne gösteriyor bilmiyorum ya. Ha şu çöp kalmış la, dur. Şunu bırak. At çöpü de tamam. Arabaya binebiliyoruz mu? Almak için basılı tut. Ben nasıl alacağım lan? Komple. Dur. Al bakayım. Yuh ebenin iki hocam. Arabayı arabayı telekinezi güçlerimle kaldırıyorum. Bakın elim, elimi değdirmeden arabaya götürebilirim. Bunu dışarı çıkartabilir miyim? İyi ya, götüremiyoruz. Evet, ara-, arabayı telekinezi güçlerimle sürüyorum arkadaşlar. Vın. Neyse dur. Arabayı valeden aldıracağım. Bu gece ben kullanmayacağım. Geç bakayım içeri sen de. Heh, tamam. Kapat garajın kapısını da. Hadi. Hadi kuzum yatarsınız siz. Allah'a emanet olun. Bu işi de tamamlayalım. Hop bu enadene bin dört yüz lira satın aldık. Evet gene Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi arkadaşlar bakın. on numara oldu bence. Bence oldu. Fıstık gibi oldu. Bence bin dört yüzden daha fazlasını hak ediyor. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, bu bin dört yüzden daha fazla hak ediyor. Eksik bile aldık. Evet gene bizim bokhane mi diyeyim artık? Ne diyeyim buraya ben? Buraya buzağı bağlasan durmaz lan burada. Kurbanlığı bağlasan durmaz burada. Burada ne? Ne oldu? Ne diyor bu? Yok abi ben ne yapayım? Bana, bana şey verin. Bana tezgah verin, tezgah. Tezgah verin bana. Abi pazarlık payımız artmış. Çabuk sipariş daha yüksek gelir. Daha yüksek geliri kabul edelim biz. Bunu bir geç. Ben şey yapmak istiyorum abicim. Dükkan dükkan ha. Tezgah yazak bakayım şuraya. Yo oğlum bunun başka bir ismi var. Tezgah değil mi lan bu işte? Başka ne olacak oğlum? Bu benim eşyalarım mı acaba? Allah Allah. Allah Allah. Neyse dur bakayım bir. Dur bakayım bir evin bari fayansını falan değiştirek ya. Şundan alak. Şundan alak. Şöyle. Şöyle. Şöyle olsun. Şöyle şöyle sığ olsun. Tamam. Lan ne oluyor? Dur bakayım tamam. Oğlum ben bunları nasıl yere düşeceğim lan? Lan hay anasını avradını. Şu hayatta bir şeyle doğru gitsin. Daha kullanılabilir değilmiş ya. Oğlum boşuna aldık lan. Boşuna aldık lan. Bari klozet alak şuraya bir tane. Lan yazamadık. Klozet ne? Allah belanı vermeye. Dur. Banyo aksesi. Aa pisi var. <laughs> Oğlum pisi var kim sıçtı? Biz yapmadık hocam. Ben mi sıçtım? Bilmiyorum hocam. Dur bakayım sen şurada bir dur. Dur. İlk önce şunu bir. Ya bunu nasıl sökeceğim? Abi temizlemek istemiyorum. Ben bunu söküp atmak istiyorum ya. Allah Allah. Neyse temizlik imandan gelir. Şuraları bir temizleyek. Ev bok götürüyor evi. Buraların artık kiri çıkmıyor lan. Artık buraları kir ruhuna işlemiş buraların. Camı aç bir havalansın. Cam da açılmıyor nasıl avradını. Oğlum ben evime niye hiçbir şey... Ah bukta kaldım. Evime niye hiçbir şey yapamıyorum ben? Bunu atmak istiyorum. Sökmek istiyorum lan ben bunları. İstemiyorum oğlum ben bunları. Şuraya bir radyatör olarak bari ya. Dur o kadar herkesin evini aldık biz kendimiz almadık hala.
Dur bakayım dur. Radyatör. Gel bakayım buraya bir tane. Buraya bir tane alak ya. Ulan hay anasını. Ulan nasıl? Lan nasıl? Nasıl? Kendi evime radyatör. Ya bırak abi, böyle iş olmaz olsun. Ben gene freelance iş yapmaya devam edelim. Ney? Radyatör geç. Amatör duvarlar. Ha, bebek bekleyen biri var. üç yatak odalı ve biraz sadalette yaşayan bir ev satın aldık. Ha, geç abi, üç oda üç oda diyor. Birazcık ve bazı duvarlar amarant. Amarant rengine. Boyayak bakalım hadi. Boyayak bakalım nasıl bir amarant rengi istiyormuş. Evet, şimdi fırçayı açtık. Bir de bir şey, eşyaları sat. Eşyaları sat mı? Aa, harbiden eşyaları sat geldi. Tamam. Kapıları satak mı? <laughs> Hırsızlık simülatörü oynamıyoruz burada abi. Satamıyoruz. Satamadık. Neyse dur bakayım. Şimdi bu adam ne istiyordu bizden? Ee, amarant ve gri. Ama nereye amaranta boyayacağım? Nereye griyi boyayacağım abi, ben nereden bilebilirim? Bir tane bundan al abi. Medium gider buraya bir tane ya. Bir tane yeter kardeşim şimdilik. Bir de gri mi istiyor bu kardeşimiz? Bu da medium gider. Medium mu giyiyor bu ev? Dur, yanlışa bastık. Bir de priz mi alacağız? Priz de alak şimdi. Ha, tamir et diyor. Tamam. Tamam, prizi tamir ederiz. Şimdi ben bu amarant rengini evin tam olarak neresine boyayacağım abi? Buraya boyamayacağım herhalde. Lan ben bu evin neresini boyayacağım oğlum? Burayı boyamayacağım. Dışarıyı hiç boyamayacağım. Tuvaleti hiç boyamayacağım. Burayı mı boyayacağım? Allah Allah. Öyle hala yüzde sıfır gösteriyor lan. Hah tamam, boyanıyor ya. Oğlum bu iş çok uzun sürecek gibi. Boyacı Selim olduk. Mimar Selim olduk. Bahçeci Selim olduk. Her bok olduk vallahi. Her bok elimizden geliyor. Neyse oğlum dur. Burası çok uzun sürer arkadaşlar. Ben şu duvarı bir boyayayım hele. Ondan sonra ben tekrar başlatacağım videoyu. Evi boyadık az çok. Bok gibi oldu bence yani, hiç güzel olmadı bu renk. Griyi de aldık ama hiçbir de kullanmadım. Yani o da sırf faturada fazla gözüksün, bana fazla para versinler diye. Şu içeri camları bir açalım da içerisi şey kokuyordur şimdi. Zehirlenmeyek içeride durduk yere. Şunu bir koy şuraya abicim, çıktığın yere girmiyorsun. Heh. Tamam. Şimdi şurada bir tane priz kaldı. Şu prizle birleştirek bakalım. Bir priz yapmadığımız kalmıştı, onu da yapalım. Sök. Sök babam, sök. Sök. Böyle tek tek basıp tutmam gerekiyor arkadaş. Tek de olsun bitsin işte ya. Bağla bakayım, bağla. Ah ne oluyor la, korktum la. Sık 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 vidayı sık. Hı. Gevşek bırakak da elektrik çarpsın. Bence olur. Bir sorun olmaz bence. Tak geri tak. Hı.
Keşke yeni priz alsaydık. Onu da fatura ekler bana fazla para diye kilitlerdim. Da neyse. Öyle oluyor mu acaba ya? O şeylerin parası bize mi giriyor acaba? Ha, priz de temizlemişiz, yenilenmiş. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, yeni yetenek puanı da kazandık. Burada yapacak bir şey var mı ya? Buralarda yok herhalde. Şunu alayım hadi o zaman. Sizin, sizinle kıracağım. Almak için basıp... Aa, çıkamadım. Burası çıkışlıymış. Bunu buraya bırakalım. Bence bu burada iyi oldu. Ee, şu Mimar Selim şöyle yastık komple yatağı aldık. Yastıklara son dokunuş yapacaktım, olmadı. Ee, kasayı şöyle yukarıya alalım. Daha iyi, ferah ferah çalışsın. Kitaplara gerek yok kardeşim artık. Yani hangi yüzyılda yaşıyoruz? Evet, yine kitapları telekizi güçlerimle kaybettim. Ha, gelmiş lan geri, pardon, kaybetmemişim. Ee, bitti herhalde ya. Burada ne kaldı? Priz kaldı da prizi bulamadık ki ya. Gri'yi de boyamadık hiçbir yere. Bak adam orada gri diye yazıyor. Neyse. Bu evde bu kadar yeterli. Ben benden bu kadar. iki buçuk milyar aldık enayilerden. Tam yapmadık. Bir de iki buçuk milyar aldık. Boyalar da yerde kaldı. <laughs> Burada zaten değişiklik değişiklik yok. Burada bir şey yapmadık. Geçelim gitsin ya. Bu evi çok beğenmedim. Şimdi evimdeki bazı eşyaları satacağım. Yeni eşyalar alacağım. Evi komple mi satsam ya da direkt? Ne yapsam? Evde güzel bir mutfak olmalı. Ulan siz bana dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Benim evimde mutfak bile yok. Benim evimde mutfak bile yok. Bu benim kaderim. Kaderim bu benim. Bunları sat gitsin abi. Nerede kullanacağım ki ben bunları ya? Yani laptopu satmayak da. Şunlar ananı satayım. Masayı komple sattık. Gitti masa gitti. Masa gitti. Şunları da sat. Pompalı kalsın, lazım olur kardeşim. Şunları da sat. Allah belalarını vermiyor bunların. Bunu da sat. Onların. Onu da sat. Aynı da sat. Her şeyi sat. Dur şimdi. Dur şimdi. Ha, bir tane şey gelmiş. E, döşemeci olalım kardeşim. Birazcık döşeme yeteneklerimizi geliştirelim. Ben şey alacaktım şimdi abi. E, döşemeyi geç. Pencereyi geç abi. Ben şey istiyorum ya. Banyo aksesuarları. Direkt bir tane güzel bir klozet istiyorum evime. Tamam. Ee, şöyle çevirelim biz bu tuvaletimizi. Evet, yerdeki şeyi sanırım satmamam gerekiyordu. Artık tuvaletsiz kaldık arkadaşlar ha. Artık artık evet, kurmak için uygun bir yer bulman gerek. Evet. Evet, tuvaletsiz kaldık. Anasını avradını tuvaletsiz kapıyla satacağım lan. Sıçarken izlesinler beni. Lan nasıl abi ya? Yanlışlıkla satılır mı ya? Ya yanlışlıkla satılır mı şu şey ya? Abi yanlışlıkla sattık ya. Ulan bunu satmamam gerekiyordu. Harbiden tuvaletsiz kaldık. Ulan böyle oyun olur mu ya? Evet ah, yatağı da sat ah. Zaten burada ayı yatmaz burada. Ev yok mu lan başka ev? Ev yok mu başka ev? Ev yok mu ev? İş haritası. Geç, bu ne oğlum? Tarayıcı. Ev yok mu? Kendime gidip ev alacağım. Dok- ne kadar? doksan beş milyarım var. Puh, hiçbir şey alamıyorum anasını avradını. Neyse, çok çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten çok çalışacağım. Ve bir gün gerçekten size şu Mars'ta, Ay'daki evimi alacağım arkadaşlar. Göreceksiniz.
Çok çalışacağım ve alacağım arkadaşlar. Elde bulunanlar ilk ofisim. Bunu da satarız. Onu da satar, üstüne ekleriz. Aslında bir dakika, ben bunu satsam. Satamıyorum lan ben bunu. Komple satamıyorum lan ben bu evi. Komple satmayı deneyeceğim. Bir dakika dur. Çık lan buradan. Kapıyı mapıyı sat abi. Sat. Gerek yok abi. Sat. Ananı satılır. Camsız kaldım. Penceresiz kaldım anne. Sat oğlum. Para diyorsa sat. Bunu satmaya. İçeri hava gelsin ya. Buralarda bir şey yok. Tamam. Ha şu tezgahları ısıttık. Sat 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 sat. Ne oluyor oğlum? Sat sat sat. Sat sat. Ankastre mankastre sat. Her şeyi sat. Hiçbir şey istemiyorum abi, tamam. Ben kendime yeni ev alacağım çalışıp. Şu ilk evi falan alacağım ya. Bu, bir sonraki bölüme şunu falan alırız. Bungalov. Tamam, bu bölüm bu kadar yeter arkadaşlar. Bu bölüm yeterince Mimar Selim olduk. Ev bok ettik evin içine. Yani hiçbir şey kalmadı evin içinde. Şu yerdeki şeyi sattık yanlışlıkla. Sıçamayacağız da ortalığı artık. Yani böyle kaldık ortada. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki House Flipper videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.